Bence bizim açımızdan gayet olumluydu. 3 puan kaybettik ama kazanımlarımız oldu diye düşünüyorum. Özellikle geldikten bu yana hemen hemen 2 ay, 2 aylık bir kısa bir süre. Takım olma adına bazen mağlup olabilirsiniz ama takım olma için bazı mücadelelere ihtiyacınız var. Bu bir şanstı. Bugün en azından bir puan hak etmiştik. Fakat ben mücadeleden, verdikleri emekten hepsine teşekkür ederim. Gayet olumluydu. Maça geneline baktığımızda da 90 dakikaya yakın ön alan baskısıyla oynayan bir İstanbulspor. İkinci toplarda geçiş hücumu yapan bir Galatasaray. Tabii ki doğal olarak yetenekli oyuncuları pozisyona girmelerinde kolaylık sağlıyor. Bizim yakaladığımız var, öncesi ve sonrası var. Ama son dakikada belki kazandığımız o pozisyonu değerlendirmiş olsak bir puanla ayrılabilirdik. Bence de hak etmiştik. Bundan sonra çarşamba günü, 2 gün sonra çok yoruldu oyuncularım. 2 gün sonra çok önemli bir maçımız var. Yine eksik, sakat bir oyuncumuz oldu. O da bizim için olumsuz. Ama eldeki imkanlarla beraber en azından transfer dönemine kadar bu mücadeleyi göstermemiz lazım. Ama çocuklarımın tekrar tekrar ayaklarına sağlık. İhtiyacımız olan şey bence puan ve puanlar. Bugün de maalesef bunu alamadık, başaramadık. Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Onlar da son uzun zamandır herhalde lider olmamışlardı. Söyleyeceklerim bu kadar. Ya belirlediğimiz oyuncular var ama kulübümüzün yapısını herkes biliyor zaten. Gelirlerimiz oranında transfer yapmaya çalışacağız. Ha, bu arada tabii devre arası yapılan transferlerin ne kadar adres transfer olduğu da tartışılabilir. Ama biz kendi bütçemize, cebimize göre olabilecek en fayda verebilecek oyuncuları alacağız, almaya çalışacağız. Artı dediğiniz gibi bunların tabii geldiklerinde çok iyi futbolcu olması bir şey ifade etmiyor. Çok bir an önce bu oyuna, ortama alışması gerekiyor. Bu da bir süre istiyor. Yani sadece forvetle ilgili değil, diğer mevkilerle ilgili de konuştuğumuz birçok yer var. Ama kolay değil, bizim açımızdan da kolay değil. Hem istediğiniz oyuncuyu hem de istediğiniz ortam bulmak çok kolay değil. Biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Yani hiç transfer de yapmasak biz bu mücadeleyi göstermemiz lazım. İstanbulspor Kulübü bence, benim kendi şahsi kanaatim, bunu başkana da paylaştım. Biz üretmemiz gerekiyor. Türk futboluna ne verebiliriz? Oyunun kendisi olabilir. Ülke futbolunun oynadığı oyunun dışında bir oyun anlayışı, uygunluğu, uygunsuzluğu çok net tartışılabilir. Yani futbolcu uygunluğu, uygunsuzluğu tartışılabilir ama en azından sahaya bakış açısından bence değerlendirilmesi gereken bir şey bu. Biz oyun kimliği oluşturmak istiyoruz. Bunu bulabilirsek iyi oyuncularla, bulamazsak elimizdekilerle denemeye devam edeceğiz. Yani hep şeyde de söyledim maçın öncesinde.
Türkiye'de oyun genelde ikinci bölge ve gerisinde bekleyip hızlı hücumla oynanan bir tarz var. Bunun dışına çıkmak çok mu doğru onu bilmiyorum ama bu benim çok hoşuma giden bir şey değil. Maçın bazı maçlara özel bu şekilde oynanabilir ama futbola, Türkiye'de futbol oynayabilmeyi biz oyunculara öğretmemiz lazım bence. Bu bir süreç işi ama dediğim gibi bu mücadele devam ederse bizim İstanbulspor olarak beklentilerimizi karşılamış olacağız. Şöyle, Ologo zaten sakatlandı. Sağ bekimizde Duhaney'de değişikliğin 3-5 dakika önce kendisine sordum. İlk kez oynuyor. Çok da iyi oynadı bence. Çok yorulmuştu. Yani mecbur zorunlu bir değişiklik oldu. Santrafor'la ilgili ya şöyle, biz değişikliği değişiklik yapmak için yapmak istemiyoruz tabii açıkçası. O konuda da biraz en azından şu süre içerisinde biraz durumumuz o kararları vermek kolay değil. Ama genel hatlarıyla sağ bek ve stoperle ilgili zorunlu değişiklik oldu. Abi bizimkisi öncelik yerli ve yabancı değil, cebimize uygunluğu ve bizim oyunumuza en erken nasıl katkı yapabiliri düşünüyoruz. Dolayısıyla yerli de yani benim bildiğim şu an, yani çok özür dileyerek söylüyorum, öyle iyi olsa verecek olan bir takım yok. Öyle beklediğimizin üzerinde üst seviyede, çok üst seviyede bence golcümüz yok zaten. Büyük ihtimalle yabancı gibi gözüküyor. Eğer böyle bir tercih yapacaksak forvet adına. Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Aslında önceki soru da aynı değerde kıymetliydi. Yanlış anlaşılacağını bile bile söylüyorum ve her platformda söylediğim şey var. Oyuncularımız altyapıdan hazır gelmiyorlar. Biz top oynamayı öğretiyoruz, futbol oynamayı öğretmiyoruz. Kaldı ki oyuncularımız psikolojik, sosyolojik yapından çok hazır şekilde gelmiyorlar. Genelde kulüplerimiz, hepimiz için geçerli bu. Zorunluluktan bir oyuncu çıkarma peşindeyiz. Dolayısıyla böyle olunca da sadece forvet değil, birçok mevkide böyle çok iyi yetişmiş oyuncu çıkartamıyoruz. Bu ülke futbolunun, yani istisnalar kaideyi bozar ama ülke futbolunun genel problemi. Ben de her dönem söylüyorum. İyi bir golcü oyunun içerisinde, spontane oyunda belirsiz.
Golcü olmanın şöyle bir şeyi var. Oyunun bir sonraki saniyesinin belirgin olması lazım sizin adınıza. Bu arada yetenek de var tabii ama o konuda benim söyleyebileceklerim sadece çocuklarımız sadece o mevki için değil, tüm mevkiler için söyleyebilirim. Çok iyi yetiştirilmiyor. Yani bu konuda da bu söylediğim cümleden dolayı da eleştirilebilirim ama benim görüşüm bu.
Var mı başka soru?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kusura bakmayın, hoşça kalın.